Bazı hikayeler vardır, ne yalnız bir aşk, ne yalnız bir mücadeledir. Birlikte yaşanır, birlikte yazılır. Bu, Emine Gül Baran ile Recep Tayyip Erdoğan'ın hikayesi. Bir yanda Kasımpaşa'da yoksul ama inançlı bir delikanlı, diğer yanda Üsküdar'da geleneklerine bağlı, hayata derin anlamlar yükleyen bir genç kadın. Onların yolları bin dokuz yüz yetmişli yılların başında kesişti. İkisini de buluşturan şey sadece kader değildi. İnançları, idealleri ve duruşlarıydı. Evlendiklerinde henüz hayatın onlara neler hazırladığını bilmiyorlardı. Ama bir şeyi iyi biliyorlardı. Ne olursa olsun yan yana duracaklardı.
Söylemiştik, şimdi tekrar tekrar tabii soruluyor. Evet, öyle bir şey oldu. Ee, rüyanın detayına girmeyeyim, gerek de yok. Tayyip Bey'i gördüm rüyada.
Hı hı.
Ertesi günün gecesi kendisini gördüm. Ee, yanılmıyorsam Tepebaşı gazinosundaydı.
Evet.
Ee, Milli Şahlanış Gecesiydi partinin sanıyorum o zamanki. Tabii o zaman Hanımlar Komisyonu falan yoktu. Ben de öyle mitingleri, konferansları işte devamlı takip ederdim arkadaşlarla beraber. İlgi de duyuyordum çok o zamanki partiye.
Hı hı.
Orada Tayyip Bey spikerlik yapıyordu. Kendisini orada görünce tabii çok şaşırdım. Yani böyle hep anlatılır bunlar ama hani çok hayal gibi gelir. Yani çok inandırıcı gelmez insana. Ama kendi başıma geldiği zaman gerçekten çok şaşırmıştım. Rüyamda gördüm bir insan arkadaşlardan ama hiç görmemiştim.
Daha önce hiç
Ve çok etkilendim bundan doğrusu. <laughs>
Zor yıllar geldi. Siyasetin çetin yolları, baskılar, hapisler. Ama Emine Erdoğan daima dimdik durdu. Yeri geldi sustu, yeri geldi konuştu. Ama hep inandığı gibi yaşadı. Recep Tayyip Erdoğan cezaevine girdiğinde Emine Hanım bir gün bile geri adım atmadı. Biz bir yolun yolcusuyuz dedi ve çocuklarını hem anne hem baba gibi büyüttü. O dönemlerde Erdoğan da hep şunu söyledi: Benim en büyük gücüm eşimdir. iki bin üçte eşinin başbakanlık koltuğuna oturmasıyla birlikte Emine Erdoğan'ın rolü değişmedi. Sadece daha görünür oldu. Yoksullar için, çocuklar için, kadınlar için. Ama en çok da sessizlerin sesi olmak için çalıştı. Hiçbir zaman sadece bir liderin